Mola Saati Ramazan özel programı iftar sonrasındayız sevgili izleyiciler. Arzu, müze sesini duyuyor musun?
Benim de çok sevdiğim bir şarkı Ali.
Değil mi?
Ama nereden geliyor bu ses?
Bu ses nereden geliyor?
Millet Hanı'ndan geliyor şu an.
Millet Hanı'ndan geliyor. Oo, süper.
Evet.
Ahmetciğim emin misin bak?
Evet.
Millet Hanı'nda canlı müzik var mı ki?
Evet, sizi eğlenceye götürelim o zaman.
Başka neler var Ahmet orada? Tek kahve mi var orada? Ne var başka?
Kahve var, kahvaltı var.
Kahvaltı var.
Evet.
Yemek var mı yemek? Ben iftarda güzel iftarımı açabilirim değil mi?
Evet. Evet.
O zaman ne yapacağız?
Bak.
O
Sizi bir
Ne yapalım?
zaman hesaplar senden diyorum ben de.
Millet Hanı'na götürelim. Tabii ki canı sağ olsun efendim.
Ay teşekkür ederim.
Ahmet'e fazla yüklenme bence.
Kurban oldum.
<laughs> Ahmet'e fazla yüklenme. Güzel fes kıyafeti, işte Antep'i simgeleyen güzel bir kıyafet değil mi?
Millet Hanı'nın da maskotu diyoruz biz buna.
Maskara diyoruz. O zaman ne yapalım? Gidelim Ahmet, bize öncülük yap. Hadi.
Biz şarkımız bitmeden
Tabii ki buyurun.
Şarkı bitmeden canlı müziğe yetişelim sevgili izleyiciler.
ilerliyoruz.
Anılar düştü peşime, uyumaz oldum. Düşlerim vardı yamacına, varamaz oldum. Anılar düştü peşime, uyumaz oldum. Düşlerim vardı yamacına, varamaz oldum. Rüzgarla yarışırken koşamaz oldum. Düze çıkmaz yollarım yürümez oldum. Geçmiş günler dündüm, çözemez oldum güzelim. Sevda yüklü bulutlardan geçemez oldum.
Mola Saati Ramazan özel programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi sizleri tarihin, lezzetin ve kahvenin buluşmuş olduğu noktadayız. Millet Hanı'ndayız. 500 yıllık bir handayız. Burada yöresel lezzetler var. Yanımızda Yüksel Hanım var, Nihal Hanım var. Öncelikle Ramazanınız mübarek olsun diyelim, değil mi?
Teşekkür ederim.
Biraz yöresel yemeklerden öncesinden başlamak istiyorum Yüksel Hanım. Burada neler sunuyorsunuz?
Bizim Antep'e özel her çeşit yemeğimiz var. Antep'e has yemeklerimizin hepsi var. Kabak aşımız, yuvarlamamız, ekşili fak köftemiz, içli köftemiz. Yani Antep'e has özel yemeklerin hepsi var. Çağlaşı, erik tavası, sarımsak aşımız hepsi var. Hepsi. Günlük evde
Antep'in yöresel lezzetini hepsi burada bulabilirler değil mi?
Evet, mutlaka bulabilirler. Rezervasyonumuz da var. Yani bir gün önceden haber verirler. İstedikleri yemeği de çıkarıyoruz.
İstediğiniz yemeği hazırlıyorsunuz.
Evet, evet.
Burada Nihal Hanım'la birlikte devam ediyorsunuz.
Evet, beraber iki arkadaşız biz.
Biraz da Nihal Hanım'dan dinleyelim Arzu.
Tabii şöyle alayım ben.
Merhaba, merhaba canım.
Biraz da sizden dinleyelim.
Biz işte burada arkadaşlarımla beraber Ramazan, Ali, Yüksel Hanım, ben hep beraber Ekip olarak çalışıyoruz.
Burada tamamen bir aile ortamı var.
Güzel yemekler çıkartıyoruz.
Kısıtlama yok değil mi? Tüm Antep'in yemeklerini yapıyorsunuz.
Yok, hiçbir şekilde kısıtlama yok.
Zor olsa bile yapıyorsunuz. Ben buna şahit oldum gerçi ama.
Biz zor yok bizim için. <laughs> Zor yok. <laughs>
Yalnız Nihal abla çok güzel yapıyor. İçli köfteyi ben bugün denedim ama yapamadım. Ellerinize sağlık diyorum. Gerçekten büyük bir tecrübe gerektiriyor.
Sağ ol, teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki burada bu aile ortamını nasıl başardınız? Öncelikle onu sorayım ben size.
Valla biz sevgimizi birbirimize sevgimizi kataraktan <laughs> Ali, oğlumuz, Ramazan hep beraber burada bir aile gibiyiz.
Tabii burada maskotumuz da var.
Evimize bile gitmek istemiyoruz bazen. <laughs> Yani burada evet, çok mükemmel bir ortamımız var burada.
Güzel bir şey.
Çok güzel.
Harika, kutluyorum ben de sizi.
Evet, sağ ol canım.
Burada ayrıca maskotumuz var.
Teşekkürler.
Ahmetciğim burada neler bulunduruyorsun? Biraz da senden alalım bakalım.
Canlı müziğimiz var efendim. Közde melengiç kahvesi var.
Evet.
Türk kahvesi var. Bir de kahvaltımız var efendim.
Şimdi ben burada yemekler yedim. Şimdi kahvemi içeceğim.
Evet.
Bu yemekleri yedim ama hesap kabarık gelirse ben ne yapacağım?
Önemli değil efendim.
Sen ödeyecek misin?
Evet öderiz. Önemli bir şey değil.
Ay canım benim. <laughs> Peki teşekkür ediyorum ben. Aynı zamanda ellerine sağlık diyorum. Buradan da direkt devam edelim diyorum. Ali Bey şöyle alalım Ramazan Bey'le biraz muhabbet edelim. Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ramazan Ceylan. Millet Hanı'nı 2 yıldan beri işletmekteyiz. 2 yıldan beri burayı elimizden geldiği kadarıyla canlandırmaya çalıştık. Antep'e kazandırdık Millet Hanı'nı. İnsanlar şu an buraya aile bir ortamı oluştu. En güzel de aile ortamı olmasıdır zaten bizim için. Genelde geceleri sıra gecesi, canlı müzik, sıra gecesi de yapıyoruz tabii.
Sıra gecesi yapıyorsunuz.
Sabahları kahvaltılarımız oluyor. Tabii Nihal Hanım'la Yüksel Hanım'ın güzel yemekleri olunca da daha, daha başka oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle buna katılıyorum.
Tabii.
Yalnız ben burada bir şey daha dikkat ettim. Burada bütün müzikleri bulunduruyorsunuz. Her tarzı bulunduruyorsunuz. Özgün müzikler ve diğerleri.
Diğerleri Antep yöresel müzisyenlerimiz var. Özgün müzisyen arkadaşlarımız var. Aynı zamanda da üniversite öğrencileri, gitarcılar. Her kesime de biz burada.
Gençlerimizin de yolunu açmış oluyorsunuz bu arada.
Evet, teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ediyorum. Biraz da Ali Bey'le devam edelim.
Evet değerli izleyiciler, işletme sahibimiz Ali Bey var. İşletme ortaklarından diyelim. Sizden de bu Melengiç kahvesi ve Ehli Keyif kahvesinin farkı nedir? Öncelikle buradan başlayalım.
Ya şimdi bu peki hoş geldiniz. Yani böyle mekanımızı ziyaret ettiğiniz için çok memnun kaldık yani. Şimdi Meleç kahvesi Antep'e bir öz kahve.
Fıstığın özüyle yapılan ve sütle yapılan kömürde, özellikle kömürde yaptığımız zaman melengiç kahvemizin yani tadını siz de hissettiniz zaten.
Evet, mükemmel gerçekten.
He, kömürde yapıyoruz özellikle. Direkt fıstık yani fıstığın haşlanmamış haliyle yapıyoruz. Ehli keyif de bütün kahvelerin karışımı.
Bütün kahvelerin karışımı.
Evet, her tada.
Ehli keyif.
Evet, ehli keyfimiz bu. Evet efendim. Ve aynı bütün kahvelerin şeyi.
Farklı bir aroma var bunun içerisinde ayrıca, değil mi?
Evet. Evet efendim. Bütün kahvelerin karışımı zaten. Her tadı yani her tama bir tat uygundur yani şey olarak.
Ali Bey şunu soracağım. Kahvelerle, yemeklerle, müzikle, canlı müzikle farklı bir atmosfer burası değil mi?
Evet efendim. Evet. Melengiç kahvemiz en Antep'e olduğu için epey yıllardan beri de bu iş içindeyim ben yani kendim. Yani özellikle ben bu işin ustasıyım yani. He. Ya
İşin kebap ustasısınız diyebiliriz değil mi? Kebapçı diyebiliriz değil mi?
evet. Evet. <laughs> Yani
Son olarak şunu söyleyelim. Burası canlı müzik sadece Arzu Ramazan özel değil, değil mi? Ben öyle biliyorum. Her gün var, değil mi?
Her gün devam ediyor.
Her akşam var canlı müziğimiz.
Yalnız farklı farklı gruplar devam ediyor değil mi?
Evet, farklı farklı gruplar. Her gün ayrı bir ekip geliyor akşamları.
Vallahi burada yöresel lezzetler var, kebap lezzeti var, kahve var, eğlence var.
ya bir de tarihi bir mekan yani. Burası ailelerin geldiği bir yer yani. Yani şöyle bir temiz ortam. Herkesin yani gelip gideceği yer yani burası. Ama Antep halkımızı
Efil efil esiyor aynı zamanda burada güzel bir kahve içmek zaten huzur verici.
Bir de kahvelerimiz kömürde olunca daha da lezzetli oluyor.
bekleriz. Evet.
Ustalıklar var, lezzet var, patronluk var, ortada eser de var.
Her şey
Maskotumuz Ahmet de var. Ahmet biraz bana takılsa da ne kahvesi vardı Ahmet? Önce bir tanesi kahveleri sayması için Ahmet'e.
Hadi bir tanesi.
Melengiç kahvesi var. Türk kahvesi var. Ehli keyif var. Ehli keyif var.
10 numarası Ahmet, gerçekten yemin ediyorum. Kahvelerde özellikle Melengiç kahvesi, Türk kahvesi ve Ehli Keyif kahvesi diyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bize başarılar diliyoruz. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan mübarek olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yolunuz değil mi?
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun diyeyim size de.
Biz buradan ayrılıyoruz sevgili izleyiciler. Mola saatini bakalım bir farklı mekan tekrar değerlendireceğiz. Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Yıldız oldu, Zeynep sazda söz olur. Gün devrilir yıldız oldu, Zeynep sazda söz olur. Barışmıyor insanlar, dillere destan olur Zeyno. Zeyno, dilimin ucunda her şey başımıza bela. Kader mi talih mi desem, ezelden kıymışlar bize Zeyno.